Set iki yüz kırk sekizin çözümleriyle karşınızdayız. Burada bir ifade vermiş. X türünden eşiti nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu ben gördüğüm zaman aklıma şu geliyor. Yani gelmesi gerekiyor. X küp eksi sekizin açılımında x eksi iki çarpı bakın x kare artı iki x artı dört gelir. Küp açılımında. Küp açılımında mantık bu. Şimdi şurada yazalım da küp açılımını. A küp eksi b küp olursa a eksi b çarpı a kare artı A B artı b kare diye yazabildiğimiz için bu geliyor. Şimdi ben bunu bakın şurada diyorum ki keşke x küp eksi sekiz olsa. E olsun o zaman her iki taraftan da eksi bir çıkar. Eksi bir çıkar. O zaman ne oldu? Bakın x küp eksi sekiz eşittir eksi bir oldu. Şimdi bunun açılımı ne? Zaten bunun açılımı ne? Bakın x eksi iki çarpı x kare eksi iki x artı dört. Şöyle verdim gördüğünüz üzere. Şimdi bunu verdikten sonra burası ne oldu? Burası da eksi birmiş. E ben, ben burası artı iki x bu arada. Şimdi ne yapacağım? Benim şu ifadeyi bulmam gerekiyor değil mi? O zaman bunu buraya bölü diye yazıyorum. Ne oldu? Eksi bir bölü x eksi iki. O zaman bu şu ifadeymiş. O zaman ben burada bakın bu ifadenin yerine gelip bunu yazabilirim. Bakın bir bölü eksi bir bölü x eksi iki. O da ne olur? X eksi iki bölü eksi bir. Yani iki eksi x gelir buradan da. Cevabımız iki eksi x gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar buradan da. Şimdi burada ifadeler var. Bakın bu iki soru birbirinin aynısı tipte soru. Şöyle göstereyim. Bu iki soruyu da sizler için çözeceğim. Arkadaşlar bir şey bilmeniz gerekiyor. Bilmeniz gereken şey şu. Mesela burada örnek veriyorum. Bakın şurada vermiş aslında bakın. Diyor ki x üzeri n, bakın x üzeri n artı y üzeri n gibi bir ifade varsa bunun diyor bu şekilde bir açılımı vardır diyor. Şu şekilde bir açılımı vardır diyor. Bakın arada artı varsa bakın bir eksi bir artı bir eksi bir artı giderek gidiyor. Eğer bakın şöyle verirse x üzeri n eksi y üzeri n diye verirse bakın bu da x eksi y sonra da parantez içinde bakın x üzeri n eksi bir hep artı gidiyor arkadaşlar. Artı e, burada x üzeri n eksi iki y artı x üzeri n eksi üç y. Bu da hep artı gidiyor burada da. Bunda da hep artı olarak gidiyor. Bunda da eksi olarak gidiyor. Şimdi buraya bakalım. Bakın burada bir artı bir eksi olarak gitmiş. Şimdi bakın ne yapıyorum? Diyorum ki ben bunun bu tarafına iki artı bir ile çarparsam, bu tarafı da iki artı bir ile çarparsam. Neden bunu yaptım? Bakın arkadaşlar önce bunu yazıyorsun. Bakın bu neyse onu yazıyorsun önce. Bakın burada da x artı biri yazmış. Şunu bununla çarparsam bakın şu gördüğünüz ifade var ya. Bu gördüğünüz ifade, şunu da şöyle parantez içine alayım. Bakın arkadaşlar şuradaki denklemden gelir. Bakın buradaki denklemden gelir. Yani bu aslında şurası üç oluyor. üç a eşittir iki üzeri iki bin yirmi bir Eksi biri üzeri iki bin yirmi bir. Bakın bir eksiyle başlıyor ya, üstü bir eksiyle başlıyor ya. Böyle olur. Bunun açılımı olur. O zaman ben, sen buradan gelip buradaki şurası bir oluyor. Bu biri karşıya atarsan o zaman iki üzeri iki bin yirmi bir ne olur? üç a artı bir olur. Pardon, burası, burada pardon özür dilerim. Burada artı arkadaşlar. Burada artı açılımı bu. Şuradan artı açılımı. Şuradan görüyoruz. Bakın. Neyse onu veriyor. Bakın burada artı açılımda artı diye yazılıyor. O zaman bunu buraya atarsak üç a eksi bir olur. Gördüğünüz üzere üç a eksi bir diye çözdük. Mesela burada gelmiş. Bakın burada da full toplama var. Gördünüz mü? Full toplama var. O zaman bu neyin açılımı full toplama olduğu için? Bakın şurada vermiş ya. Bunu gelip bunu gelip mesela bir B'ye eşitlersek B eşittir iki üzeri bin iki artı iki üzeri bin bir artı nokta nokta iki üzeri sıfırı ben gelip iki eksi bir ile çarparsam, tabi gelip burayı da iki eksi bir ile çarpacağım. O zaman burada B bir oldu zaten. B buradan iki üzeri bin üç eksi biri bulmuş olurum bu durumda. Bana diyor ki iki üzeri bin üç neymiş? E, sonucu e, iki üzeri bin üç ne zaten A. O zaman aslında ben buradan A eksi biri bulmuş olurum. Cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Biraz level'ı yüksek bir soru tarzı. Yani bu çarpanlara ayırmanın bu kısmı sınavda çıkmayabilir ama e, bilmekte fayda var arkadaşlar bunu da. Bu da böyle bir tarz soru. Bu kadar büyük sayılarda bu şekilde çarpanlara ayrılabiliyor diyelim. Bir sonraki setin çözümüyle görüşmek üzere.